Zencefil restorandan aradılar. Hazırlıklar tamammış.
Güzel.
Özel bir gün mü bugün?
Öyle. Teşekkürler.
Rica ederim, görüşürüz.
Selam. Meşgulsen sonra uğrayayım.
Hayır, gel lütfen. Gelmen iyi oldu. Ben de yanına uğrayacaktım. İkinci bir otel var. Ön görüşmesi tamamlanmış. İncelersen sevinirim. Benim Kemal'i bulmam lazım. Ortalarda yok serseri. Babam onu sorup duruyor.
Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Feride hadi. Ama sen çok güzel olmuşsun. Nazoş söyledi değil mi? Dayanamadı.
Ama ölene kadar dayandı.
İyi peki. Cüneyt'e söyleme olur mu Feride? Vallahi öldürür beni.
Tamam tamam söz.
Ay çok güzel olmuşsun.
Ay maşallah, bu ne güzellik. Peri kızı gibi. Allah'ım seni tüm nazarlardan saklasın. Kötülüklerden korusun. Doğum günün kutlu olsun yavrum.
Teşekkür ederim Zühre anne.
Ay hadi geç kalıyoruz çabuk.
Sürekli kapıya bakarak beklediğin kişiyi getiremezsin. Bir dost tavsiyesi.
O kadının Cüneyt abi de gözü var kesin. Çok da güzel bir kadın. İyi ki seninle çalışmıyor aşkım.
Sürpriz.
Geldi kenar mahalle güzeli.
İnanmıyorum. Ay, çok teşekkür ederim.
Bravo abla. Bu mu yani? Hiç iyi oyuncu değilsiniz.
Vallahi ben bir şey söylemedim. Nazoş yumurtlamış.
Neyse.
Hoş geldiniz. Hadi oturalım.
Unuttun sandım. Ben seni çok seviyorum.
Güzel.
Endüstriyel tasarımlarda geleneksel el sanatları ve modern çizgiler bir araya gelince özgünlük yakalanır ancak. Doktoramda bu konuda çalıştım.
Harika. Tezini görmek isterim.
<laughs> Memnuniyetle.
Abla, ben bir hava alıp geleceğim.
Bu konuyla ilgili birkaç makale okumuştum. Ben bir Feride'ye bakayım. İzninle.
Selim?
Oo, Feride Hanım.
Ne işin var senin burada? İçtin mi sen?
Doğum günün kutlu olsun. İçtim kutlamak için.